Tüm dünyayı adeta esir alan koronavirüs tarım sektörünü de olumsuz yönde etkiliyor. Virüs sonrası bazı sebze meyvelere talep artarken bazılarının satış miktarları azaldı.
Çiftçiler ve esnaflar olarak tek dileğimiz bu virüsün bir an önce Türkiye'mizden ve dünyamızdan temizlenmesi.
Mersin'in Erdemli ilçesinde domates tüketimi azalınca fiyatlar 1 liraya kadar geriledi.
Domates hasadının başlaması dolayısıyla da fiyatlarımız koronavirüsünden dolayı yurt dışına gidemeyip iç tüketimde tüketilemediğinden dolayı da 1 TL'ye kadar düşmüştür.
Fiyatların düşmesindeki bir diğer etken de ihracatın durması.
Koronavirüs hastalığından dolayı tarım sektörümüzde etkilenmiştir. Sebze ve meyve satışlarımız düşmüştür. Bundan 2 ay 3 ay önce 3 lirayla 4 lira arasında seyreden domates fiyatlarımız bu virüsün salgın haline gelmesiyle, hallerimizdeki alışverişin de düşmesiyle 1 lirayla 1,5 lira arasında seyretmektedir.
Erdemli'de açık ve örtü altı olmak üzere yaklaşık 50 bin dönüm alanda domates üretimi yapılıyor. İlçede yıllara göre değişmekle birlikte ortalama 325 bin ton domates üretimi gerçekleştiriliyor.